Bu videoda bir akülü somun sıkma makinesi ve bir de akülü taşlama makinesi içeren bu ilginç seti test edeceğiz. Önce şu çantayı bir açalım bakalım içinde neler var. Evet. Görüyorsunuz burada vidalama uçları, lokma uçları, ahşap delme uçları, metal delme uçları, somun sıkma uçları. Burada bir tane esnek vidalama ucu. Burada kullanma kılavuzları ve garanti belgeleri var. 2 yıl garantili arkadaşlar bu ürünler. Şurada taşlama makinesinin siperi var. Bu somun sıkma makinesinin pimi ve görüyorsunuz bu somun sıkma makinesi ve bu da taşlama makinesi. İçinde iki tane batarya var. Bataryalardan tabii ki ayrıca bahsedeceğiz ve bir de şarj aleti var. Şimdi öncelikle şunları bir çıkaralım ve pillerini takıp şekillerini, şemallerini bir görelim. Böyle sağlam köpük kılıfın içinde geliyor. Henüz bataryaları şarj etmedim ama eminim bunları çalıştıracak kadar şarjları vardır. Bakalım şimdi bir. Wow. Moduna bakalım. Daha düşük devir. Daha yüksek devir. Çok iyi. Bu da arkadaşlar daha önce de bir benzerini test ettiğimiz taşlama makinesi. Bu da akülü. Hemen bunu da takalım. Evet, bunu da taktık. Bu da devir ayarlı. <laughs> Sıkmadan yapınca böyle oluyor tabii ki. Burada mandalı var. Sıkmak için buraya basıyorsunuz. Evet. Şimdi öncelikle ne yapalım? Şunu alalım. Şarja takalım bir tanesini hemen. Şuradan bunu şarja takalım. Bataryalar arkadaşlar her birinin içinde 10 tane pil var. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi hepsinin içi aslında şu şekilde görüyorsunuz. 5 burada, 5 burada birbirine bağlanmış. Burada korumalı devreleri vesaireleri her şeyi var. Gayet verimli. 21 volta kadar bunlar 21 volt ve 4 ampere kadar güç üretebiliyorlar. Şimdi önce bunu biraz sıkma delme işleri yapacağım ama şundan bahsetmek istiyorum. Buraya bütün altıgen uçlu vidaları, vidalama uçlarını takabiliyorsunuz. Şöyle bakın, herhangi bir adaptöre ihtiyacınız yok. Bunu böyle şık diye alıp böyle taktınız ve kullanabiliyorsunuz. Çıkardınız. Bunu yerine koydunuz. Daha büyük bir somun sıkacaksınız diyelim. Bunu alıp buraya takıyorsunuz. Bayağı kuvvetli. Daha büyük somunlar için burada daha büyük uçlar da var. Bu da flex ucu. Bunu böyle yerleştiriyorsunuz buraya. Ucuna da bir tane vidalama şeyi taktınız diyelim. Hatta takayım bir dakika. Hangisini takacağım? Şunu takalım. Mesela bunu böyle buraya yerleştiriyorsunuz. Şuradan bir şey mi yapacaksınız? Matkabın, makinenin girmediği bir yer var. Böyle sıkıyorsunuz. Şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musun? Bununla biraz önce birkaç vida atayım ahşaba. Ondan sonra birkaç tane de metale böyle bir delik delelim. Bir şeyler yapalım. Bir deneyelim. Burada setin içinde altıgen başlı delme uçları var. Bakın şimdi.
Deliyor yani. Sıkıntı yok. Vida da atalım. Bunu yerine takıyorum. Bunu böyle tutuyorum. Elimdeymişken bunları da çıkarmış oldum. Tamam. Bu çok büyük. Evet, burada böyle bir şey var. Bunu deneyelim. Bunu çıkaralım. Yerine takalım. Bu gayet organize bir şekilde de çalışmanızı sağlıyor. Alet çantasının da gözleri falan bence çok kullanışlı. Tamam. Evet, bu buraya taktık. Şimdi şuradan deliksiz yerinden bir sallayalım bakalım neler olacak. Gayet güçlü, hızlı, hafif, kompakt. Daha ne olsun? Bakalım. Ha, şimdi biraz metal delelim. Bunu da daha önce başka bir somun sıkma cihazıyla atmıştım buraya. Yine Assur'un. Şimdi şunu bir çıkaralım. Uygun uç hangisi bakalım? Bu mu? Bu değil. Bu mu? Evet, bu. Bunu nasıl yamulttuğunu siz de göreceksiniz şimdi. Gürültücü küçük enişte. Biraz daha. Dönüyor bu arada hala, bakın. Şu görebiliyor musun? Fena ya. Gerçekten fena. O zaman şu küçük eniştelerden atayım bir dakika. Ha. Evet. Trapez vida. Bu aleti tanıtıyorsak trapez vida atmazsak olmaz. Evet. Trapez için uygun ucumuz hangisiydi bakayım? Şu muydu? Evet, burada. Evet. Tık. Çok iyi. Delik deler mi? Delik deler mi? Değil. Delik açar mı? Evet. Metal delme ucunu taktım buraya. Delelim bakalım. Affı yok. Tertemiz deliyor. Evet. O zaman bir de taşlama makinesiyle bir kesme biçme yapalım. Ve siperi takıyoruz. Sipersiz olmaz.
Evet, böyle geçirdikten sonra şunu sıkıyorsunuz. Artık bu buraya sabitlendi. İsterseniz şöyle sağa sola bunu çevirebiliyorsunuz duruma göre. Sonra buradan hemen bunu buraya yerleştiriyorsunuz. Setin içinden arkadaşlar böyle bir kesme diski çıkıyor. Evet, bunu yerine güzelce yerleştirdiniz. Sonra böyle sıktınız. Burada anahtarı da var setin içinde yine. Şöyle mandalına basıp güzelce sağlamlaştırdık. Şimdi pili takabilirim tekrar. Pili taktım. Burada devir ayarı da var. O zaman ne yapalım? Profil keselim. Evet, bu arada set içeriğinde bunun böyle tutamağı da var. Bunu da takalım. Kontrolü kolay olsun. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat, çok profesyonel. Zart diye kesti. Kutudan çıkan kesme diski de fena değil bu arada. Gayet iyi. Gayet temiz kestik. Yormuyor, hafif, çok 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 gürültülü değil. Normalde avuç taşlama cihazları çok fazla gürültü yapar. Elektrikleri özellikle. Devir ayarlı olması, hafif olması, akülü olması size inanılmaz bir serbestlik sağlıyor. Bence çok iyi. Bu videoda Assur'un 450 Nm'lik bu küçük enişte somun sıkma cihazı ve bu akülü taşlama cihazını içeren ikili setini test ettim. Elbette bir sürü aksesuar da içeriyor. Bunları alıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. 2 yıl garantisi var. Bataryası vesairesi her şey sağlam. Herhangi bir sorun olduğunda servis desteği de her zaman elinizin altında. Satın almak ya da daha ayrıntılı özelliklerine göz atmak isterseniz ürünlerin linkini, setin linkini daha doğrusu videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bilgi edinebilirsiniz, satın alabilirsiniz. Assur'un diğer sosyal medya mecralarındaki kanallarını, hesaplarını da takip etmeyi unutmayın. Orada da kampanyalar, indirimlerle ilgili duyurular oluyor. Orada da incelemelerimiz oluyor. O mecralara yönelik inceleme videolarımız da oluyor. Bu YouTube kanalına abone değilseniz şiddetle tavsiye ederim ki abone olun. Videoyu beğendiyseniz like'larınızı bekliyorum. Yorumlarınızı her zaman bekliyoruz. Ürünlerle ilgili olabilir. Assur'la markanın kendisiyle ilgili olabilir. Dediğim gibi yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakmayı da ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.